Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kolsuz Milyoner oynayacağız. Başlayalım. Evet, ilk bölüm zaten kolay olur. İkinci bölüm. Biraz hızlı bu. Evet. Üçüncü bölüm. Bir para için elini feda ediyor ya. Bu zormuş. Evet, hemen çekerim ben parayı. Neyse. 10 lira. Dur, bir daha geçsin. Onu da aldım. Bunu da alacağım. Dur. Alamadım. Bir dakika. Alınmıyor. Allah. Ah! Adamın parmağı koptu ya. Evet, 5. bölüm tekrar. <laughs> Parayı aldık ama. <laughs> Ah. Diğer eline ne oldu adamın? Onu ben... Allah'ım, birinci bölüm oldu. Neyse, bu kolay. He, hadi çabuk ol ya. Evet, <laughs> öldüm. Hadi hadi hadi. Allah. Ya of. Of. Nasıl aldım ben de anlamadım. Evet, zor olan kısma geldik. Hadi. Alırsın. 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 Yes be. Evet, 100 lira için. Öf. Arkadaşlar, bir oyun daha oynayalım, sonra videonun da sonuna gelelim yavaş yavaş.
Ya da bir dakika, oyun videoyu durdurayım. Semih'i yanıma çağırayım. Semih eve gitmişti. Ya eve gitmedi de. Daha doğrusu evdeydi. Ben Semih'i çağırıp geleyim. Şimdilik videoyu durdurayım. Evet, Semih geldi. Şu an Semih yanımda. Hoş geldin Semih.
Yine hoş bulduk.
Evet, yine geldim zorunlu diyorsun değil mi?
Evet.
Evet, zorunlu geldi. Bugün Semih kolsuz milyoner oynuyoruz. Sıra senin zamanında. Senin zamanında ne ya? Sıra sende. Ben çok oynadım. Şu click here'a basacaksın.
Tamam. Başlayalım bakalım. Olmadı. Burada ben bir şey denemek istiyorum. Oluyor. <laughs> Arkadaşlar küçücük parmağı kesildiği için burada kolu kesilmiş gibi gösteriyor. Çok yanlış bir yapım hatası olmuş.
Sanki oyun 5 yıldızlı ha. Neyse, sıra bende. Semih burada parmağını uzattı ve parmağı koptu burada. Şöyle yaptı, parmağı koptu ya. Ben bile aldım. Ben bile aldım. Neyse, bölüm bölüm yapalım. Kaybedene değil. Sıra Semih'te.
Sıra bende. Tabii ki de bölüm bölüm olduğu için. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elimi uzatmayı düşünüyorum. Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Evet. Ya her seferinde su midir nedir? Ona tıkladım. Ben oynayayım, bir de Semih oynasın, son bölüm olsun. Birinci lirada 1 lirada kolumu kaybettim.
Sıra bende. Ben ne yapacağım bakalım. Aldım şans eseri. Bana göre büyük bir başarı. Çünkü hayır. Ama orada kolum sıkıştı da orada takılı kaldı da koptu. Yoksa ben alırdım o parayı.
Sıra bende arkadaşlar.
Ve son bölümle karşınızdayım. Semih'in büyük başarısı gerçekleşti. <laughs> Evet, Semih'in yine büyük bir başarısı gerçekleşti. Of! Pro gibi. Evet, yine. Ben şu 20 lirada takıldım. Aman 50 lirada takıldım. Of. Of! Pro gibi. Pro. Koptu ya. Koptu. Sıra son el olarak Semih'te.
Ben tabii ki de hemen öleceğim bunda. Hiç beklemedim annem. Bir dakika. Olmadı. Çünkü şey oluyor biraz.
Semih de kaybetti. Biz de videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.